Hanımefendi.
Eşhedü enne, eşhedü enne.
Ya la ilahe illallah, bir sakin olur musunuz? Bakın söyledi, düş düşmüyoruz dedi.
Oha! Ne oluyoruz be? Ne biçim sarılmışsın be? Hayvan.
Hanımefendi ne diyorsunuz? Kucağıma gelip oturan sizsiniz. Ben mi hayvanım? Fatih. Ha, o dönemden kalma orijinalmiş bu tablo. Yani e, Selim dedemin zamanından. Bak bomboş, kimse yok.
Babamların yanına gidene kadar böyle yapacağız. Başka çaremiz yok.
İyi öyleyse gel Zeynep, yer değiştirelim. Malum hayat müşterek. Ha.
Fatih'ciğim çenen çalışacağına ayakları çalışsın. Tamam biraz kilo aldım haklısın ama ne yapalım?
Bilmezdim nedir doğru, nedir yalan. Yanındayken durmuştu zaman. Bitti, masal bitti, hayal bitti rüyam. Şimdi nerede o kahraman?
Fatih düğünümüz.
Şimdi nerede o kahraman? Bıraktı her şeyimi yaşamak için seni, sana öyle gelmedi mi? Yok mu hiç cesaretin içimde emanetin? Bekledim çok gelmedin.
Hani belki ne bileyim birbirimize yardımcı oluruz diye düşündüm.
Ben anlamadım yani nasıl bir yardımdan bahsediyorsun?
İşte şey, karım olur musun?
Yavaş.
Sen yanlış anlıyorsun. Evliliği bitirelim mi? Yok yok ben sert duruyordum. Cool olmaya çalışıyordum ki.
Fatih.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benimle çıkar mısın?
Nereye?
Ya, ya ben az önce sana çıkma teklif ettim. Fatih sence de biraz abartmıyor muyum?
Hayır. Askerlik psikolojisi böyle bir şey. Hadi.
Sen askerliği nerede yaptın?
Bolu. Komando Tugayı.
Komando muydun?
Hı hı.
Ya Fatih. Neden geldin buraya?
Kara Zeynep yüzünden geldim.
Sevdalı mısın ona?
Evet, evet sevdalıyım. Kara sevdalıyım, kapkara sevdalıyım Gonca Karabey.
Ya Fatih. <laughs> Sen bana kara sevdalı mısın?
Düşlerimi kimse bilmez.
Ya ben çocuk doğurmuş kadınım. Allah aşkına minicik bir iğneden mi korkacağım ya? <laughs> Siz de yani. Ay ya bir şey dökülmüş oraya. Ay çok kötü oldu.
Ya.
Tam yol ileri.
Dümenci tam yol ileri.
Bana bak ikinci kaptan. Sen böyle benim her dediğimi tekrarlayacak mısın papağan gibi? Bu geminin kaptanı benim, anladın mı? Sen sadece benim emirlerimi yerine getireceksin. O kadar. Çakma Johnny Depp.
Senin o Johnny Depp diyen ağzını ısırırım.
Üç, iki, bir.
O ne lan?
Gel, açılsın artık perde. Sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun. Hep benle kal, gitme gel.
Senin kay...
Açılsın artık perde. Sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun. Hep benle kal, gitme. Hep benle kal, gitme. Hep benle kal, gitme. Hep benle kal, gitme.